Ahmet ve Furkan'ın.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Furkan.
Ben Ahmet.
Ve bugün sizlerle Akinatör oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Akinatör'ü biz açtık arkadaşlar. Tek kalan şey ne soracağımızı düşünmek.
Şimdi Bill Gates. Biliyor musun?
Hı?
Bill Gates. Steve Jobs.
Bence şey değil.
Hmm. Manga.
Bak bence karakterin Türk mü diye soruyor ya. Onun için bence Türk bir ünlü yazalım. Çağatay Akman.
Çağatay Akman. Yazık oldu, telif yedi. Tamam, karakterim Türk.
Evet arkadaşlar, Çağatay Akman.
Hayır. Karakterin YouTuber mı? Hayır.
Evet.
YouTuber değil. Karakterin daha önceden dizide veya filmde oynadı mı?
Hayır.
Hmm. Belki oynadı. Figüran falan.
Bilmiyorum.
Hayır değil mi?
Karakterin hiç evlendi mi? Hayır.
Hayır. Karakterini satılıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Karakterin şarkıcı mı?
Karakterin şarkıcı mı?
Evet.
Evet. Karakterin yerli.
Karakterin yerli plaka adında bir şarkı var mı?
Ya bildiğin cezayı soruyor ya.
<laughs> Aynen. Karakterin rap şarkıcı mı? Hayır. Karakterin otuz yaşında mı?
otuz yaşından büyük mü?
Hayır.
Hayır.
Karakterin B T O B grubunun üyesi mi? Hayır.
Ne olduğunu daha bilmiyoruz.
Aynen. Karakterin L... Hayır.
Ya şarkıcı diyor, bir de League of Legends diyor ya.
Karakterin Dünya Kupası'nda oynadı. Bazı şarkıcılar da oynuyor.
Belki Dünya Kupası'nda. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii ki. Hayır.
Karakterin O Ses Türkiye'den mi? Hayır.
Hayır. Göl <laughs> Buldu ya.
Karakterin gölge
Karakterin gölgelerle. Gölge.
yani var. Evet. Karakterin bir yanlış
Yanlış mı? Yarışmadan.
yarışmadan mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin ismi Can mı?
Hayır. Aslında adam buldu da böyle biraz geveliyor.
Karakterin bir grup üyesi mi? Hayır. Karakterin hem şarkıcı hem oyuncu mu? Hayır.
Hayır.
Karakterin
Buldu bile. Çağatay Akman. Yani gölgeyle ilişkisi var mıdan bulmuştur artık bakalım.
bir kere daha doğru tahmin. Kim olduğunu bilmi biliyorum ama çocuklar için uygun olduğunu sanmıyorum.
Ya nedir ya? Çağatay Akman çocuklar için hiç uygun değil. Yaşı biraz daha büyük yazmalıydık.
Arkadaşlar en baştan <laughs> başlayacağız.
O yüzden bir el daha atacağız.
Şey yaz. O, on yedi yaz.
on sekiz yazalım.
on sekiz. Arkadaşlar on sekiz yazıyoruz. On.
Karakterin Türk mü?
Karakterin Türk mü? Evet. Aynı soruları soracak hali yok yani.
Karakterin cinsiyeti var mı? Hayır.
Yabancı şeyleri soruyor. YouTuber mı?
Karakterin YouTuber mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin daha önce Hayır.
Hayır. Hiç evlendim? Hayır. Seni tanıyorum mu?
Hayır.
Hayır. Çağatay Akman'la en iyi dostuz.
Karakterin bir eşya. Evet, eşyadır arkadaşlar Çağatay Akman. Evet. Karakterin takma ismi var mı?
Baksana internet.
Çato.
Çatı.
<laughs> Çatatay.
Bilmiyorum diyelim.
Karakterin olsun. Hayır.
Hayır.
Karakterin Sucker Punch filminden mi? Hayır. Karakterin bir yaş yaşma yarışmadan mı?
Yarışma. Hayır.
Karakterin gerçek adı ile tanınıyor.
Evet.
Evet. Karakterin gölgelerle ilgisi var mı? Evet.
<laughs> Gölge.
Karakterin gö
Bak direkt buldu.
Arkadaşlar Çağatay Akman diye buldu. Ee, arkadaşlar videonun, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar sağ alt köşede göreceğiniz e, YouTube'a abone oldum yazısını e, kana e, şey videodan sonra altta göreceğiniz abone ol tuşuna basaraktan cevaplayabilirsiniz ve yorumlara ceza challenge'larınızda cezalar yazabilirsiniz veya daha fazla Akinatör'de neler sormanızı söyleyebilirsiniz. Eğer Akinator'a like atarsanız veya abone olursanız daha fazlası gelecek ve
Ya da Akinator gibi başka oyunlar var. Mesela Akıl Çay Bardağı vardı da şu an kapalı yani. Şu an öyle bir oyun yok.
evet.
Ama belki benzer oyunlar vardır. Onları da deneriz. Bir oyun varsa indirmemizi, oynamamızı istediğiniz, siz yazın, oynayabilirsek Allah'ın izniyle size sunacağız. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.